Müslüman olmak ne demek? Yazan Süleyman Suud el-Sakır. Bütün hamd ve şükürler tüm varlıkların Rabbi olan Allah'a aittir. Bilindiği gibi dünyaya gelişimiz rastlantısal bir olaydır. Kimse kendi seçimiyle bu dünyaya gelmemiş ve kimse kendi seçimiyle bu dünyadan ayrılmamıştır. Şimdi insan nereden geldi ve ayrıldığında nereye gider ve ne olur ona? Yeni bir hayat formunda sadece ruhsal bir yaşamda mı kalır ya da tamamen yok mu olur? Yaşadığı çevre hakkında diğer sorular da var. Örneğin yaşam sistemimizin birliği ve şartları, insanın sadece birkaç dakika bile hayatta kalamayacağı şeyler olan oksijen, ılımlı yer çekimi, yiyecek ve diğer kolaylık araçları gibi sayısız şeyler. Herkes bu soruların cevaplarını aramalı. Ancak çok dikkatli olmalı ki birçok cevap eski çağlardan günümüze kadar verilmiştir. Sayısız cevaplar, sayılamayacak inançlar, sayılamayacak dinler. Bazıları komik, bazıları tehlikelidir. Bu akıllı insan tarafından neredeyse her şey putlaştırılmıştır. İnekler, taşlar, gezegenler, topraklar, insanın kendisi bile ve hatta karıncaların yuvaları bile bu akıllı insan tarafından tapınak olarak kullanılmıştır. Ancak gerçekle ilgisi olmayan bu insanlar sadece kendi uzuvları ve tahminleri peşindedirler. Bunlar sadece bu insanlar veya babaları tarafından adlandırılan isimlerdir. Bazı insanlar yaptıkları şekillere, figürlere tapınırlar. Bazıları beslemeleri gereken hayvanlara tapar. Hiç kimse bizim ileri teknolojik gelişmelerimizle bile metafizik gerçekleri keşfetmede hiçbir şey yapmadığımızı tartışamaz. Bu mümkün değildir, imkansızdır. Sadece Kuran ve hadisle bu gerçeklere ulaşabiliriz. Yukarıda bahsettiğimiz önemli konular için insan gerçeği ciddi şekilde aramalıdır. Bu kritik soruların önemi nedeniyle gerçeği bulmalıdır. Bu gerçek sadece tahmin yoluyla değil, gerçekten gerçek olmalıdır. Bu gerçek kesin ve mutlak bir kanıt olmalıdır. Aksi takdirde sahiplerine sadece kaybettiğinden daha fazlasını kaybettirecektir. Bu konu senin için son derece önemlidir. Sonsuz öz belirlemen, ölümden önce ve sonsuz hayatınla ilgilidir. Senin arzu ve tahminlerinle hiçbir ilgisi yoktur. Bu bağlamda gerçeği bulmanın ne kadar önemli olduğunu ifade etmek için kelimeler bulamıyorum. Bu senin için kendin kadar önemli bir değere sahiptir. Lütfen unutmayın ve emin olun. Gerçeğin kesin kanıtı ve mutlak delili Allahu Teala'nın elçisi Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem indirilen kitaptır. Kutsal Kur'an'dır. Bu Kuran insanın nereden geldiğine, nereye gideceğine, neden bu dünya hayatına gönderildiğine, yapması gerekenin ne olduğuna ve dahası her şeyine dair cevaplar içerir.
Kuran, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın gönderdiği elçi olduğunun kesin tanığı ve mutlak kanıtıdır. O sadece bu varlıkların tek efendisi ve yaratıcısıdır. Kur'an'ın mucizevi yanları sayısızdır. on beş yüzyıldan fazla bir süredir iç ve dış düşmanlarına rağmen her türlü güç ve zenginliğe sahip insanların bile değiştiremediği ve benzerinin oluşturulamadığı bir mucizedir. Ayrıca birçok İslam düşmanı tamamen ortadan kaldırmak için geldikleri Kur'an'ın savunucusu olmuş ve İslam'a dönüşmüştür. Kur'an'ın diğer mucizevi doğası ise retoriktir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem gönderildiği kuşak Arap sanatının en bilgili kuşağıydı. Klasik Arap dili onların günlük yaşamda kullandıkları dilleriydi. Şiir, nesir ve konuşma gibi Arap sanat dallarında uzman olan şairler ve diğer edebiyatçılar o dönemde toplumda özel bir konuma sahipti. Arap dilinin dil bilgisi kalıplarının günümüze kadar o dönemde yaşayan insanların kullanımına uygun şekilde belirlenmiştir. Yani o dönemde Arapça konuşan insanlar dillerinde kullandıkları dil bilgisi kalıplarını oluşturmuş ve günümüze kadar da bu kalıplar aynı şekilde kullanılmıştır. Ayrıca Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem edebi bir sanatla ilgilenmediği ve okuma yazma bilmediği doğrulanmıştır. Buna rağmen düşmanları bile onun dürüst, samimi ve doğru bir kişi olduğunu kabul etmiştir ve Muhammedül Emin olarak adlandırmıştır. Bu, Kur'an'ı kendisinin yazmış olabileceği olasılığını tamamen ortadan kaldırmaktadır. Eğer Kur'an'ı yapabilseydi, neden tarih boyunca hiç kimse onun bir benzerini daha yapamadı? Kur'an'ın yapısını ve dilini taklit etmek ve onun gibi bir eser oluşturmak için büyük güç, zenginlik ve dil uzmanlığı gerekmekteyken, çok yetenekli dil uzmanlarının bile dil bilgisi ve yazım hataları yapabilmesi göz önüne alındığında, Kur'an'ın benzersiz yapısı, düzeni ve dil kullanımı onun insan eliyle yapılamayacak kadar muhteşem olduğunu kanıtlıyor. Bazı insanlar Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı Yahudiler ve Hristiyanlardan aldığını söyler. Ancak o okuma yazma bilmeyen bir kişi olduğu halde onların kitaplarını nasıl okuyabilirdi? Yahudiler ve Hristiyanlarla neredeyse hiç bağlantısı yoktu. Çünkü Kur'an'ın ortaya çıkışı öncesinde Arap Yarımadası'nda Yahudi ve Hristiyan azınlıklar dışında çoğunlukla putperest Arap kabileleri yaşamaktaydı. Kısaca eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı Yahudiler ve Nasranilerden almışsa niçin onlar benzer bir kitap yazamamışlardır? Ayrıca eğer Yahudiler ve Hristiyanlar Kur'an'ı yazmış olsalardı bu durum onların güçlerini zayıflatacak ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem etrafındaki insanları onlardan uzaklaştıracaktı.
O sallallahu aleyhi ve sellem sadece onların getirebileceği on sure getirmelerini istedi. Sonra bu miktar tek bir sureye indirildi. O sallallahu aleyhi ve sellem sürekli olarak onlardan bu işi yapmalarını istedi ama yapamadılar. Eğer bir tek sure uzunluğu bir satırı aşmayan surelerden biri olsaydı o işi yapmış olacaklardı. Ancak Yahudiler ve Hristiyanlar bu isteği yerine getiremedikleri için Allahu Teala Kur'an'da bu konuya dair ayetlerle bahsederek Kur'an'ın Allah tarafından doğrudan Hazreti Muhammed'e vahyedildiğini ve onun eliyle yazıldığını vurgulamıştır. Kur'an'daki ayetler şu şekildedir. Yoksa onu Muhammed kendisi uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer doğru söyleyenler iseniz haydi siz de onun bir benzeri sure getirin ve Allah'tan başka çağırabileceğiniz kim varsa onları da yardıma çağırın. Yunus Suresi ayet otuz sekiz. Onlar Kur'an'ın bir satırının benzerini dahi getiremediler. Ayete muhatap olarak aciz ve güçsüz kaldılar. İslam dinine ve Müslümanlara karşı düşmanlık ve şiddet başlattıklarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbi Allahu Teala tarafından desteklenerek düşmanlarına karşı zafer kazandı. Düşmanlarının erkekleri öldürüldü veya esir edildi. Kadınları ve oğulları esir alındı ve malları ele geçirildi. Ayrıca düşmanlarının düşünce yapıları, inançları ve yaşam tarzları küçümsendi ve reddedildi ve genel olarak aptallıkları, kör düşünceleri ortaya çıktı. Bunun yerine Kur'an'ın bir satırını kendi dilinde sunsalardı bu yokluklarından kurtulabilirlerdi. Ancak başarısız oldular. Bu tür bir girişim onlar tarafından da küçümsenen bir konu haline geldi. Kur'an-ı Kerim on farklı okuma olarak açıklandı. Arap Yarımadası'nın farklı yörelerinde farklı okumalar bulunuyordu. Ancak tüm bu farklı okumaların günlük dilde Kur'an'ı tam olarak ifade edemeyince başarısız oldular. Bunun sonucunda on dört asırdan beri Arapça bilmeyen insanlar da dahil hiç kimse bu görevi tam olarak yerine getiremedi. Nedeni Kur'an'ın eşsiz doğasının sırrında saklıdır. Onun Allah'ın kelamı olduğunda ve tüm varlıkların Rabbi olan sonsuz Allah'ın kelimelerinden meydana geldiğinde yatmaktadır. Kur'an'ın olağanüstü niteliği kesinlikle büyüyle ilişkili olmayıp yalnızca Allah'ın kelamının kendi başına özgün ve harikulade doğasından kaynaklanmaktadır. Kafirler zenginliklerinin ve etkilerinin yardımıyla büyücülerin her türlü hilesine başvurabilme becerisine sahiptirler. Ancak onların şimdiye kadar eşleştiremediği ve muhtemelen bundan sonra da eşleştiremeyecekleri bir tür büyü vardır. O da Allah'ın kelamı olan Kur'an'ın kendine özgü doğasıdır. Onların zenginlikleri ve güçleri Kur'an'ın mucizevi doğasını kavramakta başarısız kalmaktadır. Peki onların eşleştiremedikleri büyü nedir?
Büyü geçici bir etkiye sahiptir ve gerçek bir varlığı yoktur. Kur'an'ın mucizevi niteliği ise yüzyıllardır aynı kalmaktadır. Rabbimiz Allah İsra suresinin seksen sekizinci ayetinde şöyle buyuruyor. De ki, andolsun bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak üzere insü cin bir araya gelseler, birbirlerine destek de olsalar onun benzerini ortaya getiremezler. Bu meydan okuma cinlerin en kötü sınıfı olan şeytanlar da dahil olmak üzere tüm cinlere yöneliktir. Bu cinlerin şeytanları, insan şeytanları olan ajanlarıyla işbirliği yaparak ve onlara fısıldayarak büyü yaparlar. İki tarafın amacı da insanları Rabbinin yolundan saptırmaktır. Bazıları şöyle diyor olabilir. Kimi insanlar zaman zaman onu okumaktan sıkılmaları nedeniyle okumayı bırakıyor ve bu yüzden çoğu zaman bir seferde tamamlayamıyorlar. Ben buna cevap olarak şunu söylüyorum. Kur'an-ı Kerim aşıkları bu durumu normal bir insandaki sıkılmaya dayanan bir his olarak değerlendirmezler. Tam tersine Kur'an'ı okuma özlemleri onları tekrar tekrar okumaya yönlendirir ve bu hissi diğer hiçbir şeyle kıyaslamazlar. Bu başka hiçbir şeyle olmaz. Kur'an'ın bilimsel mucizevi doğası modern çağın teknolojik imkanları ile kanıtlanan gerçekleri içerir. Dünyanın yuvarlaklığı gibi gerçekler Kur'an'da bahsedildiği gibi modern çağın bilim adamları tarafından da doğrulanmıştır. Bu konuda da bazı kitaplar artık araştırmalar için derlenmiştir. Kur'an'daki vaatlerin gerçekleşmesi başka bir mucizevi yönüdür. Örneğin Rum suresinin ilk dört ayeti bir vaadi yerine getiriyor. Elif, Lam, Mim. Rumlar, Arapların bulunduğu bölgeye en yakın bir yerde yenilgiye uğradılar. Halbuki onlar bu yenilgilerinden sonra birkaç yıl içinde galip geleceklerdir. Eninde sonunda emir Allah'ındır. O gün müminler de Allah'ın yardımıyla sevineceklerdir. Allah dilediğine yardım eder. O mutlak güç sahibidir ve çok esirgeyicidir. Bir başka vaatte İslam'ın galip geleceği ve Müslümanların tüm düşmanlarını yeneceği vaadidir. Eğer dinlerine uyarlarsa. Bu vaat, peygamberin hayatında hiç mağlup olmamasıyla ve ilk dört halifenin yönetiminde de aynı şekilde gerçekleşti. Allah'ın yardımıyla temel unsuru Araplar olan Müslüman millet sadece yaklaşık otuz yıl içinde çatışmalarla dolu ayrılmış kabilelerden dünyanın en büyük ve en güçlü ulusuna dönüştü. Kültür ve dil, Kur'an'ın korunması sayesinde kıyamet gününe kadar var olmaya, insanlara kılavuzluk etmeye devam edecek. Burada verilen örnekler Kur'an'da birçok örnekten sadece birkaçıdır. Bunun falcılık olduğunu söylemeyin. Bunun falcılık gibi bir şey olduğunu iddia edenler yanıldıklarını anlamalıdırlar.
Tam aksine Kuran gerçekten doğru olan bir kitaptır ve hiçbir sözü gerçekleşmeyen tek bir vaadi bile yoktur. Ancak falcılar birçok kez gerçekleşmeyen şeyler söylerler, nadir durumlarda gerçekleşirse bile doğru sözlerinin arasına birçok yalan karışır, yalanlarla dolu vaatlerde bulunurlar. Çünkü fal bakmak büyünün bir alt dalıdır. Burada anlatılanların yeterli olduğunu düşünüyorum. Dürüst bir arayış ve anlayış sahibi herhangi bir kişinin Kur'an'ın gerçek olduğuna, İslam'ın tek doğru din olduğuna inanabilecek ve ikna olabileceğini söyleyebiliriz. Kuran, Arap dilinin kelimeleri olan bir kitaptır ve on dört yüzyıldan fazla bir süre boyunca sadece bir satırı bile değiştirilemedi. Çok sayıda, çok güçlü, çok zengin düşmanlarına rağmen islam, yeryüzündeki en büyük ve en güçlü dinlerden biri haline geldi ve ayakta kaldı. Bu nedenle Kur'an'ın bütün varlıkların Rabbi olan Allahu Teala tarafından vahyedildiğine ve İslam'ın tek ve doğru din olduğundan emin olun. Onu benimseyin ve ona bağlı kalın. Eğer bunu kabul eder ve uygularsanız dünya ve ahirette mutluluğu elde etmenin anahtarı olacak ve bu dünya hayatında durumunuz ne olursa olsun Rabbinizden destek göreceksiniz. Peki İslam'ın gerçek temsilcisi hangi mezheptir? Belki de siz muhtemelen İslam mezhepleri arasında gerçek İslam'ı temsil eden mezhebin hangisi olduğunu merak ediyorsunuz. Ben derim ki Kuran ve sünnetten dogmatik kesin kanıtlarla bu mezhebin Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem, sahabelerinin ve hayatının sonuna kadar onları takip edenlerin gerçek İslam'ı temsil ettiği olduğunu söyleyebilirim. Rabbimiz Allahu Teala bize peygamberimizi takip etmemiz gerektiğini bir ayetinde şöyle buyurmuştur. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. De ki, Allah'a ve Resul'e itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse bilsinler ki Allah kafirleri sevmez. Ali İmran Suresi ayet otuz bir otuz iki. Daha da ileri gidecek olursak Rabbimiz Yüce Kitabı'nın birçok ayetinde Kur'an'ı ve Peygamberimizin hadislerinin anlamını anlama konusunda sahabelerinin yolunu izlememizi emretti. Onlar bu ümmetin en iyi neslidirler. İmanlı, samimi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yaşadılar ve her anlamı doğrudan ondan öğrendiler. İslam diğer dinlerden farklı bir yapıya sahip olup çok sayıda mezhebe sahiptir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem müjdesine göre sonunda yetmiş üç mezhebe ulaşacakları ya da ulaştıkları söylenir. Ancak gerçeği arayanların Peygamberimizin mucizesi olan Kur'an'da yer alan ayetleri sahabelerin anlayışıyla uyumlu olanı takip etmeleri gerekmektedir. Yahudilik ve Hristiyanlık gibi diğer dinler çeşitli mezheplere bölünmüş olsalar da İslam'da olduğu gibi gerçek anlamı temsil etmekten uzaktırlar ve bu gerçeği Kur'an'ın ayetlerinde belirtilen geniş anlamıyla kanıtlayacakları hiçbir delilleri de yoktur.
Bu nedenle Yahudilik ve Hristiyanlığın günümüzdeki şekillerinin geçersiz olduğuna emin olabiliriz. Çünkü Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderilmesinden sonra iki temel kanıtla açıklanabileceği gibi onlar Kur'an'ın mucizesiyle çelişmektedir. Kur'an, İslam dışındaki diğer din ve inançların yanıltıcı ve geçersiz olduğunu belirten ayetler içerir ve bu dinlerin takipçileri cehennemde olacaklardır. Allahu Teala şöyle buyuruyor: Kim İslam'dan başka bir din arama çabası içine girerse bilsin ki bu kendisinden asla kabul edilmeyecek ve o ahirette ziyan edenlerden olacaktır. Ali İmran Suresi ayet seksen beş. Hiçbirinin mezhebi gerçek kanıtlarla desteklenmiyor. Kısaca bu böyle. Zaman değişiyor. Belki de bazı insanlar der ki hayat değişti. Bu yüzden yaşamımız on dört yıl öncekinden farklıdır. Ancak cevap şudur ki İslam mali değişikliklere kapıyı açık bırakır ve yaşam gereksinimini öncelikle mübah olarak kabul eder. Kur'an ve hadislerdeki deliller maddi dünyanın insanların yararına olduğunu belirtir. İnsanlığın hizmetine sunulan her şey Allah'ın lütfu ile verilmiştir. Allahu Teala şöyle buyurur: Ayrıca o göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendisinden bir lütuf olarak emrinize vermiştir. Bütün bunlarda düşünenler için işaretler vardır. Casiye Suresi ayet on üç. Olağan yaşam olanakları ile ilgili her şey belirli bir delil tarafından haram olarak belirtilmedikçe İslam'da mübah olarak kabul edilir. Sabit ve değişmeyen şeyler ise ibadet eylemleridir. Namaz, oruç, zekat ve hac. Daima yasaklanmış olan haram eylemler ise çalma, yalan söyleme, sarhoş olma ve benzeri. Tüm bu eylemler zaman değişikliğinden de etkilenmez. Unutmayın ki İslam'ın gerçeği Rabbinizin hükmüne tabidir ve izin verilen ya da yasaklanan her şey onun bilgisi altındadır. Şüphesiz ki dönüş yalnızca ona olacaktır. Rabbimiz her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten Yüce Allah'tır ve onun merhameti sonsuzdur. Bu nedenle insanların iradesine göre yönetilmez. Allah mutlak mükemmelliğe sahip tek varlıktır. Allahu Teala etrafımızdaki şeylere dikkat etmemizi, güneşe, aya, yıldızlara, gezegenlere ve doğru bir şekilde yörüngelerinde dönüşlerine bakmamızı öğütlemiştir. Kendi vücutlarımızın karmaşıklığına, birbirimizle olan sosyal ilişkilerimize ve diğer yaratıklardan nasıl ayrıldığımız konularında düşünmemizi öğütledi. Rüzgarların esmesine, Allah'ın lütfu olarak taşıdığı su şeklindeki nimetine, bitkilerin büyümesi ve besin kaynağımız haline gelenlere, Allah'ın yaratmış olduğu hayvanların yiyecek ve taşıma amaçlı kullanımlarına kadar yaratılmışların tamamına bakalım. Çevremizdeki şeylere bakın. Ne kadar mükemmel değiller mi?
İşte her şeyin haliki olan Allah çok daha yücedir. Rabbimiz Allah'ın varlığı hakkında hayal bile edemeyiz. Her aklı başında kişi derinlemesine bir bakış açısıyla onun mükemmel olduğu sonucuna varır. Çünkü onun yaratıkları onun engin lütfu ve sonsuz merhametiyle yüceltilmiştir. Bazı insanların kibirleri onların yaratıcısının emirlerinde gururlu hissettirecek kadar yıkıcıdır. Bu insanlar ideal örnekleri olan şeytanın kendilerini reddetmesine neden olan kibir ve kıskançlıktan dolayı kendi yaratıcısının emirlerini reddederler. Bazı insanların ise kibirleri onları Yaradan'ın emirlerinden uzaklaştıracak kadar tahrip edici bir güce sahiptir. Kibirleri onları mahvetmiştir. Onların gururları ilahi yasaların üstündedir ve bu gurur Yüce Rabbimizin takdirine boyun eğmelerini engeller. Bu kişiler kibir ve kıskançlık gibi olumsuz duyguların etkisi altında şeytanın ideal örnekleri gibi davranarak Yaradan'ın emirlerini reddederler. Onların kalpleri ilahi gerçeklerin ışığından uzaklaşarak karanlık bir yolculuğa doğru sürüklenmiştir. İnsan neden yaratıldı? Kuran mucizesi her düşündüğümüz soruya cevap bulabileceğimiz bir kaynak olarak öne çıkar. Bu nedenle yaratılışımızın arkasındaki amacın Yüce Allah'a ibadet etmek ve ona şükretmek olduğuna olan inancımızı güçlendirmeliyiz. Bizim ibadetimize ihtiyaç duymayan Rabbimiz bizi hiçliğe terk ederek istediği zaman yeni yaratıklar yaratabilecek sonsuz bir güçtür. Ödül ve cezalandırma. Allahu Teala yüce kitabı Kur'an'ın neredeyse her sayfasında insanların kaçınılmaz olarak ödüllendirileceği ve cezalandırılacağı ayetleri hatırlatır. Her kişi dünya hayatındaki davranışlarına göre ve gönderilen mesaja verdiği yanıta göre belirlenir. Eğer kişi Rabbinin emirlerine itaat eder, imanını güçlendirir, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem emirlerine inanır, onların doğruluğuna kesin kanıtlar ile inanır ve uygularsa cennet ile ödüllendirilir. Orada altından nehirler akan tahtlar üzerinde karşılıklı otururlar. Erkekler için ise güzelliği çok yüksek derecelerde olan iffetli kızlar vardır. Ayet-i kerime şöyle buyurur. Oralarda eşinden başkasına bakmayan kadınlar vardır ki onlardan önce kendilerine ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur. Rahman Suresi elli altıncı ayet. Cennette, inci çadırlarda ve saraylarda buluşacaklar ve iyi işler yapmış Müslüman kadınlar efendiler gibi olacaklar. Mümin erkekler ve kadınlar hiçbir insanın hayal dahi edemediği bir mutluluğa kavuşacaklar ve hepsi dünya hayatındaki amellerine göre derecelere ayrılacak. Ebediyen orada kalacaklar, ölmeyecekler ve oradan hiçbir şekilde çıkarılmayacaklar. Cennetteki huzur ve mutluluğa dair ayetler ve hadisler çoktur. Ancak inananların mutlu hayatı hayal bile edilemeyecek kadar muhteşemdir.
En yüksek seviyedeki mutlulukları tüm varlıkların yaratıcısını seyrederken ulaşılan nurani bir kavrayıştır. Onun huzuru ve ihtişamı onların yüreklerinde sonsuz bir mutlulukla parlayacak ve ruhları onun merhametiyle donatılmış bir şekilde sonsuza kadar coşacak. Rabbimiz şöyle diyor: Oysa o gün bir kısım yüzler Rablerine bakarak mutlulukla parıldayacak. Bir kısım yüzler ise o gün insanın belini kıracak bir felaketi sezerek sararıp solacaktır. Kıyamet Suresi ayet yirmi iki yirmi beş. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadisinde aya baktığımız gibi Rabbimizi göreceğimizi müjdelemiş, dolunay halindeki aya bakarak siz şu ayı güçlük çekmeden gördüğünüz gibi Rabbinizi de açıkça göreceksiniz. Güneş doğmadan ve batmadan önceki namazları kaçırmamak elinizden geliyorsa kesinlikle kaçırmayıp kılınız buyurmuştur. Buna karşılık inkar edenler kibirleri ve bencillikleri ya da dünyevi arzuları nedeniyle Allah'ın iradesini reddetmeye devam ederlerse cehennem ateşiyle cezalandırılacaklar. Oradan çıkamayacaklar ve ölüm olmadığı için sonsuza kadar orada yaşayacaklar. Ölüme özlem duyacaklar ancak ölemeyecekler. Allah'ın Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiği mesaj önceki peygamberlere de gönderdiği gibi açık ve anlaşılırdır. Bu evrenin yaratanı ve sahibi olan Allah'ın kelamıdır. Ancak inkar edenler kendi kibirlerinin, bencilliklerinin ya da dünya tutkularının esiri olmuşlar ve bu nedenle Allah'ın mesajını kabul etmeyi reddetmişlerdir. Bu yüzden sonsuza kadar cehennem ateşinde kalacaklar, ölmeyecekler. Rabbimiz onların işkencesi hakkında birçok ayetinde bizi bilgilendirmiştir. Allahu Teala bir ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor: Şüphe yok ki ayetlerimizi inkar edenleri gün gelecek bir ateşe sokacağız. Nisa suresi elli altıncı ayet. Hiç kimse dışlanmaz. İslam'ın nuru aydınlık bir yolculukta rehberlik eder insana. Zira İslam'ın temsil ettiği doğru, hayatın her alanında adaleti, merhameti ve sevgiyi kuşatır. Her insan bu yüksek hakikatin peşinden gitmekle yükümlüdür. Bu bağlamda kimsenin dışlanması söz konusu değildir. Ancak yegane şart kişinin olgunluğa ve kemale erişmiş bir ruha sahip olmasıdır. İslam'ın rehberliğinde doğruyu takip etmek ise insanın görevidir ve bu yeryüzünde varoluşumuzun temel amacıdır. Vatanı, ırkı, rengi, rütbesi veya dili ne olursa olsun Rabbinin talimatlarına karşı tutumu hakkında sorgulanacaktır. Zengin ya da fakir, kültürel konumu ne olursa olsun Allah'ın talimatları hakkında sorgulanacak ve dolayısıyla cennet veya cehenneme gönderilecektir.
Allahu Teala bu bağlamda şöyle buyurur. Biz seni sadece müjdeleyici ve uyarıcı olarak bütün insanlara gönderdik. Fakat insanların çoğu bunu anlamıyorlar. Sebe suresi yirmi sekizinci ayet. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben kırmızı ve siyah olanlara gönderildim diyerek bu mesajı doğrulamıştır. Peki Müslüman olmak ne demektir? Kuran ayetleri ve hadisler Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlar ve cinlere gönderildiğini belirtmektedir. Bunda şüphe yoktur. Öyleyse zamanınızı boşa harcamayın, zamanınız dolmadan, ölüm gelmeden kendinizi kurtarın. Çünkü kişi öldüğünde ki bu bizim her birimiz için çok yakın bir ihtimaldir, dönüşü olmayan bir yola girer ve Allah korusun kaybedenler arasında yer alır. Hızlı bir şekilde İslam'a girin, Müslüman olun. Bu yaratıcınız Allahu Teala'nın arzusudur. Kimse sizden herhangi bir fayda beklemiyor. Kendiniz için iyilik yapacaksınız. Ben bu çağrıyı kendime fayda sağlamak için yazıyorum. Çünkü Allahu Teala başka insanları göklerden çizdiği doğru yola yönlendirenleri seviyor. Kimse sizden herhangi bir fayda beklemiyor. Sadece kendi iyiliğiniz için yapmanız gerekeni yapın. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyin. Bu Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun elçisidir anlamına gelir. Ve yirmi dört saat içerisinde günde beş vakit namaz kılın ve böylece doğru yola dönmek için hızlı bir adım atın. Eğer insan gerçek ve samimi bir niyetle Müslüman olursa bu onun sırat-ı müstakim denen yol üzerinde olduğunun en kesin kanıtıdır. Ve bu yol insanın kalbini öylesine bir mutlulukla doldurur ki hayal dahi edilemeyecek derecede yüce bir ödüle nail olur. Cennetteki ebedi ikametgah. Bu mutluluk sadece dünyevi zevklerle karşılaştırılamayacak kadar derin ve kalıcıdır. Kalbin gerçek anlamda huzura kavuşması insanın İslam'a olan samimi bağlılığından kaynaklanır. Allah'ın yolunda ilerlemek insanın ruhunu besler ve onu arınmaya, yücelmeye yönlendirir. Böylece insan cennetin güzellikleriyle ödüllendirilir ve Rabbinin huzurunda sonsuz bir mutluluk ve refah içinde yaşar. Gerçek niyet ve samimiyet bu yüksek hedefe ulaşmak için zorunlu bir şarttır. Çünkü İslam'ın hakikatine yürekten inanmak insanı gerçek mutluluğa taşıyan yolu açar ve cennetin kapılarını aralar.